Ama bu oturumumuzun, ikinci oturumumuzun son konuşmacısı Profesör Doktor Emine Yeniterzi. Kendileri Selçuk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanı. Yine malum olduğu üzere çalışmalarından ve yayınlarından genellikle Hazreti Mevlana'nın düşüncelerinin, eserlerinin, fikirlerinin bu
Kıymetli. Şimdi geliyor herhalde ses. Tamam. Efendim hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, Esin Çelebi babasından bahsetti. Ben de babamdan <laughs> bahsedeceğim. Benimki doktora babam oluyor. E, merhum Profesör Doktor Amil Çelebioğlu. E, ilim, edebiyat dünyamızda ilgilenenler hocamızı çok yakından e, tanırlar. Hocamız e, kültür ve edebiyat e, semalarında aşk ve ilim kanatlarıyla süzülen derviş gönüllü bir akademisyendi. Çok müstesna bir insandı. yirmi Nisan bin dokuz yüz otuz dörtte Karaman'da dünyaya gelmiştir. Ee, Hazreti Peygamber'in doğum günüdür miladi tarih olarak yirmi Nisan. Dedesi Karaman Mevlevi Hanesi'nin son şeyhi Ebu Bekir Çelebi, e, Zükür Çelebi oluyor. Burada e, buna önem verildiğini görüyorum. <laughs> Babası Ali Rıza Bey, annesi Fevziye Hanım'dır. Aile bin dokuz yüz kırk birde İstanbul'a taşınırlar, e, Üsküdar'a. E, sevgili hocam ilkokul, lise tahsilini İstanbul'da tamamlamış. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine, Hukuk Fakültesine kaydoluyor. Ancak e, kader bu. Bir gün Ali Nihat Tarlan merhumun bir dersini dinliyor tesadüfen. O dersi dinledikten sonra Hukuk Fakültesini terk ediyor. Kaydını Edebiyat Fakültesine aldırıyor ve Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oluyor. Aynı zamanda e, Sanat Tarihi bölümüne de devam etmiş. Oradan da diplomasını alıyor. E, bin dokuz yüz altmış iki altmış dört yılları arasında Merzifon'da askerliğini tamamlıyor. İlk görev yeri, bu da güzel bir tecelli, Konya. Konya Erkek Lisesi'nde bin dokuz yüz altmış dörtte bir yıl e, edebiyat öğretmenliği, sanat tarihi öğretmenliği, müdür yardımcılığı yapıyor. Daha sonra e, Konya'da Selçuk Öğretmen e, E, Eğitim Enstitüsü'ne, pardon, Selçuk Öğretmen Eğitim Enstitüsü'ne e, yine Türk Dili ve Edebiyatı öğretim görevlisi olarak geçiyor. Bir yılda orada görev yapıyor. bin dokuz yüz altmış altıda İstanbul Üniversitesi mezun olduğu üniversitedeki bölümüne asistan olarak geliyor. E, orada göreve başlıyor. E, on beşinci yüzyılın değerli şairi Yazıcıoğlu Mehmet'in Muhammedi adlı eseri üzerine doktora tezini hazırlamaya başlıyor. E, ancak e, hocamın hayatından bahseden kaynaklarda da göreceksiniz. bin dokuz yüz yetmiş birde hocamın Erzurum'a Atatürk Üniversitesi'ne geçtiğini, İslam İlimler Fakültesi'ne geçtiği hep yazıldı. Nedeni hiç söz edilen bir durum değildir. Hocam edebinden bunu asla e, hayattayken dile getirmemişti. Buradaki doktora danışmanı hiç doktora öğrencisi mezun etmemiş. Ömrü boyunca etmeden de göçmüştür. Ee, sevgili hocam akademik hayatını tamamlayabilmek için İstanbul'u terk edip Erzurum'a gidiyor. Orada doktorasını tamamlıyor. Ee, ve bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar Erzurum'da kalıyor. Pardon, yetmiş yediye kadar. Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedide Hacettepe Üniversitesi Sosyal ve İdari İlimler Fakültesi'ne geçiyor. bin dokuz yüz yetmiş sekizde e, Sultan ikinci Murat Devri Mesnevileri adlı dev eseriyle e, doçentliğini alıyor. bin dokuz yüz yetmiş sekizden bin dokuz yüz seksen ikiye kadar dört yıl boyunca Konya'ya Selçuk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'ne ders vermek üzere düzenli olarak gelmiştir. Ve seksen ikide kıyafet ilmi konulu araştırmasıyla profesörlüğünü alıyor. Ee, aynı yıl Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi dekanlığına atanmıştır. Ee, ancak e, dekanlık görevi sırasında e, hocamızın asla terk etmediği, taviz vermediği ilkelerinden e, taviz vermesi istenildiği vakit kendi isteğiyle görevini bırakıyor, idari görevi bırakıyor ve e, Fen Edebiyat Fakültesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaya devam ediyor. iki Temmuz bin dokuz yüz doksanda sizler de hatırlayacaksınız, e, Hac'da büyük bir facia yaşanmıştı. Çok sayıda e, insan orada hayatını kaybetmişti. Sevgili hocam da işte Mekke'de bu e, El Müeysem tünelinde vuku bulan bu tünel faciası diye bildiğimiz izdihamda e, hayatını kaybetti. E, Naaşı orada kaldı. on beş Temmuz bin dokuz yüz doksanda e, iki ayrı gıyabi cenaze namazı kılındı. Biri e, öğle namazını takiben Beyazıt Camii'nde, diğeri de ikindi namazını takiben Fatih Camii'nde. Hocamızın e, çok hoş bir de ailesi var. E, çok şükür ki onlar bugün e, hayattalar, eşiyle görüşüyoruz, hasretimizi gideriyoruz. Sevgili eşi e, e, Zuhal Öztekin hanımefendi ile iki Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte evlenmiş hocam. Bu konuda çok seçici davranmış e, ve bir keresinde bahsetmişti. E, hocama yaklaşık elli aday gösteriyorlar, e, tanıştırıyorlar evlenmek, evlendirmek üzere. E, hiçbirini beğenmiyor. Zuhal ablayı görünce tamamdır diyor ve e, gerçekten son derece isabetli bir seçim yapmış. E, hocamıza yakışan çok müstesna, e, her zaman hocamızın arkasında olan, vefasıyla, sabrıyla her zaman destek olan bir insandır. E, bin dokuz yüz altmış yedide ilk kızı Adile dünyaya geliyor. Ne yazık ki e, Adile bin dokuz yüz seksende elin bir e, trafik kazası sonucunda e, bu hayatı, e, hayata gözlerini kapadı. bin dokuz yüz yetmişte diğer kızı Emetullah, bin dokuz yüz yetmiş beşte de oğlu e, Celalettin Muhammed Ergun dünyaya geliyorlar. Hocamız Türk Edebiyatı, Türk kültürü sahasında yeri doldurulamayacak e, çok büyük hizmetler yapmıştır. E, dokuz kitabı, ellinin üzerinde makale ve bildirisi vardır. E, çalışma, araştırma yaparken hocamızın titizliği, sabrı ve azmi e, son derece e, e, normal bir insanın sınırlarını zorlayan seviyedeydi. Bir tek örneğini vermek istiyorum. Onun doçentlik tezi olan ikinci Murat Devri Mesnevileri. Bu çalışmayı hazırlarken Türkiye'de on yedi ilde yirmi sekiz kütüphaneyi dolaşıyor. Yani Afyon, Amasya, Ankara, Balıkesir, Bursa, Çorum, Edirne, Erzurum, İstanbul, İstanbul'daki bütün yazma eser bulunan kütüphaneler, İzmir, Karaman, Kastamonu, Kayseri, Konya, Kütahya, Manisa, Sivas. on yedi il, yirmi sekiz kütüphane.
Avrupa kütüphanelerinden Roma'da Vatikan, e, Paris'te Bibliothèque Nationale, Londra'da British Museum, ayrıca yine e, Cambridge Üniversitesi'nin kütüphanesi, Edinburgh Üniversitesi'nin kütüphanesi. E, ömrü boyunca tam bir kütüphane kurdu olmuştur hocamız ve e, adeta onun elinin değmediği yazma nüshalar kalmamıştır. Ve bu sayede sürekli edebiyatımızın en ince noktalarını, kimsenin vakıf olmadığı derinlikte ve genişlikteki özelliklerini e, hocamız görüyordu bizzat e, yazmalardan ve bize de daima tavsiye ettiği bir e, e, husus vardı. El ilmü saydun vel kitabetü kaydun derdi. Mutlaka gördüğü her bilgiyi hocamız not etmiştir. Kutular dolusu notları vardı. Bir diğer özelliği, böyle değerli yazmaları, özellikle e, yurt içinde nüshası bulunmayan yazmalar olduğu vakit bunların yurt dışındayken mutlaka mikrofilmlerini almıştır, fotoğraflarını bastırmıştır. Daha sonra e, ben bizzat öğrencisiyken şahit oldum. Belli bir konu üzerinde çalışan, o konunun yurt dışında yazması olduğunu bilenler, e, hocama gelip müracaat ettiklerinde hiçbir karşılık beklemeden o yazmaları verirdi onlara. Bazı hocalar e, yazma nüshaların mevcut olduğu kütüphane bilgilerini vermezdi geçmişte. E, benim hocam onların doğrudan nüshalarını verirdi e, doktora öğrencilerinin çalışabilmeleri için. Hocamız özellikle metin şerhi sahasında son derece önemli bir isimdi. Ee, ülkemizde metin şerhini modern usullere göre ortaya koyan e, merhum Ali Nihat Tarlan hocadır. Onun e, hocanın yolunu takip etmişler. Harun Tolasa, Mehmet Çavuşoğlu ve Amil Çelebioğlu. Garip bir tecelli, her üç ilim adamı da çok genç yaşta, e, çok ani ölümlerle e, bu dünyadan ayrıldılar. Edebiyatımız için büyük bir kayıp oldu. Hocamızın yine e, ilim sahasında önemli bir özelliği, Türk Edebiyatı'ndaki türler konusunu e, çok önemli ele almasıydı. Doktora tez konusu olarak mesela Metin Akar Bey Miraçnameleri vermişti. E, Nihat Özkaya yüz hadisleri vermişti. Benim yüksek lisans tezim Esma-i Nebi, Hazreti Peygamber'in isimleriydi. Doktora tezim Naatlar idi. Yine kendisi e, Hicret-i Nebi, Faziletname, Elifname, Yaşname, Kıyafetname, Şemsiye gibi türler üzerinde çalışmıştır.
Yine hocamız o güne kadar kimsenin adını bile duymadığı son derece orijinal konuları bulup getirirdi. Bu kütüphanelerdeki çalışmasının semeresi olarak kıyafetname konusundaki en önemli çalışma onundur. Elifnameler, kekeme diliyle yazılmış şiirler, çocuk diliyle yazılmış şiirler, e, yatak duaları, şifre alfabeleri gibi e, pek çok insanın aklına gelmeyecek konularda hocamızın çalışmaları, bildirileri vardı. Yine hocamızın üzerinde çok titizlikle durduğu bir konu, Türk Edebiyatı'nın öyle taklidi, mücerret, hayali bir edebiyat olmadığı, milli bir edebiyat olduğu, mahalli kültürümüzü aksettirdiği konusuydu ve sosyal hayatın, bize ait yaşanılan canlı bir hayatın şiirde var olduğunu hocamız e, örnekleriyle e, vermeye başlamıştı. Sosyal hayatın divan şiirindeki akislerini ilk veren ilim adamlarından biri e, rahmetli Amil Hoca'ydı. Daha sonra bu yol artık günümüzde oldukça açılmış, devam ediyor vaziyette. Yine e, sevgili hocamın bir diğer özelliği, divan edebiyatı ile halk edebiyatının bir bütün olduğu, ikisi arasında herhangi bir zıtlığın olmadığı, e, muhteva bakımıyla her iki edebiyatında benzer yönlerinin çok daha fazla olduğu idi. Hocamızın bir başka üzerinde durduğu konu, e, Türk edebiyatının dokusunun İslami olduğu, yani temel malzemesinin Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler, tasavvuf olduğu, dolayısıyla e, edebiyatımızı bu ilimler yardımıyla incelememiz gerektiğini, bu gözle bakmamız gerektiğini özellikle işaret ederdi. Ve hocamızın en büyük hizmetlerinden biri bir e, Mevlana torunu olarak Mevlana ve eserleri üzerine olmuştur. Henüz e, yayınlanmış ilk eseri, bir asistanken başlamıştır bu eserin üzerinde çalışmaya. Hazreti Mevlana'nın Mesnevi Şerifi, Süleyman Nahifi'nin tercümesi ve sadeleştirilmiş metinle altı cildin tamamı e, hocamız tarafından neşredilmiştir. Bu yayın e, çok beğenildi. E, daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tekrar basıldı. iki bin yedi yılında Timaş tarafından binlerce e, baskı yapılarak yeniden yayınlandı. Yine hocamızın önemli bir çalışması, bu doçentlik tezine çalışırken e, gözden geçirdiği, e, gördüğü malzemelerden e, ortaya çıkardığı bir konu. E, Türk Edebiyatı'nda Mevlana'nın ve Mesnevi'nin tesirleri ve e, dolayısıyla Mevlana'nın Türk Edebiyatı'nın teşekkülündeki rolü, önemi, e, Edebiyatımızda adeta bir Mevlevi edebiyatı denilecek zenginliğe sahip oluşu, bunu çeşitli makale ve bildirilerle e, gündeme getirmiştir, kaleme almıştır. Hocalık yönüyle e, bugün profesörlüğüne e, ulaşmış olan Metin Akar Bey, e, Cemal Kurnaz Bey, Nihat Öztoprak, Sabahat Deniz, Nejat Sefercioğlu, Bendeniz, e, onlar dışında binlerce lisans öğrencisi, yüksek lisans öğrencileri e, her derste, bize geldiği her derste e, Mevlana'dan örnek beyitler veren, Mesnevi'den hikayeler anlatan, e, Osmanlı Türkçesi derslerinde Mesnevi'yi bize Osmanlı harfleriyle öğreten, tercümelerini, Mesnevi'nin tercümelerini, e, bizlere Mevlana sevgisini e, aşılayan rahmetli Amil hocamız olmuştu. E, dostlarına bakıyoruz hocamızın, sohbetine doyum olmayan bir arkadaştı e, sevgili hocam. Son derece vefalı, dürüst, e, açık yürekli bir insandı. E, Fethi Gemihloğlu, Ali İhsan Yurt, Abdülkerim Abdülkadiroğlu, e, Nahit Aybet, Kaya Bilgegil, Şükrü Elçin, gerek akademik hayattan gerekse e, sosyal hayattan dostları. Konya'da mesela bir dostu vardı. Mesleği nalbanttı. Hocamız çok e, mütevazi bir insandı. Asla e, maddi zenginliğe, gösterişe, lükse, şatafata önem vermezdi. Onun e, aradığı, önem verdiği gönül zenginliğiydi. Böyle gönül zenginliğini bulduğu nalbant bir dostu vardı. Geldiği vakit Konya'da onun evinde kalırdı. Bir eş ve baba olarak e, e, gerçekten harika bir insandı. Eşi ve çocukları bunu en yakın e, haliyle biliyorlar. Aynı zamanda hocamız e, usta bir şairdi. Önce fakir, fakiri, amil, e, daha sonra da hayran ve hayrani mahlasını kullanmış. Halk edebiyatı ve divan edebiyatı tarzında e, şiirleri var. Ancak tevazuundan bunları yayınlamamıştır. Bir divan oluşturacak kadar çoktur şiirleri. Vaktimiz Sayın Başkan.
Üç dakika.
Üç dakika var peki. Hocamız inancını samimiyetle yaşayan, e, dini ve milli konularda asla taviz vermeyen, azami derecede dikkatli, hassas ve gayretli, e, son derece vatansever ve bir e, mümin olarak örnek bir insandı. Her zaman alçak gönüllü, herkese karşı yol gösterici, yardımsever, e, maddiyata değer vermeyen cömert bir insandı.
Yapılan en küçük bir iyiliği bile unutmazdı. E, enteresan bir e, adeti vardı hocamızın. E, gerek Türk Ninniler Hazinesi'nde gerekse e, Türk Bilmeceler Hazinesi'nde öğrencilerinden ona ninni bilmece derleyenlerin adlarını teşekkürname olarak kitabında vermişti. Bizlere asla tenkit yazmayın derdi. Tenkit yazacağınıza oturun, başka işler yapın, boş durmayın derdi. Boş durup e, üretmemeyi ihanet bilirdi. E, böyle yaparsak vebal altındayız diye bizi nezaketle ikaz ederdi. Hepimize evladım hitabıyla e, seslenirdi. Çok karizmatik e, bir hali vardı. Onun siyah çerçeveli gözlüğün ardından böyle büyük bir e, ciddiyetle, ilgiyle, sevgiyle bakan e, yeşil gözleri herkeste saygı uyandırırdı. Sevgili hocam hakkında söylemek istediklerim çok fazla. Çok özür diliyorum. Sadece şunu söyleyebileceğim. Hazreti Mevlana'nın soyundan ve huyundan gelen bir insandı. İsmiyle müsemma olmak çok önemli bir husus. Ee, sevgili hocam hem ilmiyle amil bir insandı, hem de e, çelebi bir insandı. E, şad olsun ruhu diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Ardından gözyaşı dökecek öğrenciler yetişen, yetiştiren Profesör Doktor Amil Çelebioğlu merhumun mekanı cennet olsun. Gıpta ile biz de ona bakıyoruz diyorum. Hocam teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Hocalar hocası adeta. Hocamın da belirttiği gibi birçok öğrencisi bugün profesör olmuş. Şefikcan Uluslararası Mevlana Eğitim ve Kültür Derneği, Selçuk Üniversitesi Mevlana Araştırma ve Uygulama Merkezi tarafından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle düzenlenen Aşkın Sultanları Ulusal Sempozyumu'nun ikinci oturumu biraz sonra küçük bir plaket sunumunun ardından sona ermiş olacak. Ancak yarım saatlik sarkma ile hala devam ediyoruz. Bir on beş dakikalık sizlere çay ikramımız, kahve ikramımız olduktan sonra saat beşi beş geç, on yedi sıfır beş, on yedi mi olsun efendim? Ancak evet, saat on yedide Profesör Doktor Baki Baykara hocamın e, başkanlığındaki bir diğer oturuma geçeceğiz. Hepinize saygılarımızı sunuyoruz.
Ee, gönüllerinize sağlık. Değerli hocalarımıza plaket vermek üzere muhterem Hayat Nur Artıran Hanımefendi'yi huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Buyurunuz efendim.
Öncelikle şunu arz etmek isterim ki böylesi muhterem hazürüne plaket vermek haddimiz değil ama teberrüken, manevi büyüklerimizin adına teberrüken diyelim, kabul buyursunlar hocalarımız.
Ben her zaman yanımda yedek, yedek poşet taşırım.
Bunu kabul ettim yani. Hayır, bu daha bize bak başta ben buna razıyım.